Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. UCoS'la birliktesiniz. Dostlar bugün sizlerle birlikte Call of Duty 2'nin final bölümünü oynuyoruz. Buyurun oyuna geçelim. Oyunumuzu seçelim arkadaşlar. <clears throat> Crossing the Rhine'da The Crossing Point'te oynuyoruz. Regular yani normal zorlukta oynuyoruz arkadaşlar. Dostlar oyuna geçmeden önce eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başlayalım oyunumuza.
Germans! Up on the second floor! Cut them down!
Evet, gördüğünüz gibi elimizde bir taramalı tüfek var ve çıkartma yapıyoruz. Şurayı bir sıkamadım.
Corporal Taylor! Suppress the German defenses with the 30 cal!
Şuraların oraları sıkalım. En son oynadığımız şurada düşman birlikleri vardı. Zaten biz şuraya geldiğimizde şuradan çıkartma yapacağız. Şöyle.
You're doing good, Corporal! Keep firing! The Krauts have mined the riverbank! We can't go any further! It's an MG-42! Up on the second floor! Everyone out of the amtrac!
Herkes çıksın diye çıkıyoruz.
Okay, looks like the Krauts want to play hardball! Let's get some smoke out there! Machine gun, MG-42, behind the broken wall!
Neyse bunun mermisi daha fazla, bunu alalım. Boş ver.
Smoke grenade! On the line! Over to the west! Come on, throw your smoke grenades!
Biri atacak mı?
Put up a screen!
Hop fala, bir de şuraya. Ha, şöyle bir sürünelim arkadaşlar hemen. Sis dolana kadar. Oğlum bir gitmeyin lan. Kafanız mı güzel?
Keep the Krauts off my back, will ya?
Güzel. Abi rushlayın. Rushlayın abi. El bombası at. At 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 at. Göremiyorum. Sen taramalı tüfeğinle nasıl önünden bana ateş edebiliyorsun anasını satayım. El bombası, el bombası.
German grenade! Displace!
Amerikanische Truppen in der Nähe dieser Kisten!
McManus! Stay close! Let's go! Machine gun MG-42! Up on the second floor!
El bombası attı. Oğlum koşmayın lan. O el bombası. Allah'ım çıldıracağım şimdi.
Man down!
Ah, kendi adamımızı attı Allah'ım. Şuradan da bizimkiler.
Other side of the creek!
<clears throat>
Shoot those bastards!
Hilfe! Er wurde getroffen! Es sind Amerikaner! Bei dem Schutt da! Feuer auf die Truppen konzentrieren! Steinhauer!
Ne bağırıyorsun lan?
Deckung!
Eine Granate! Weg hier!
Bizim adamlar varmış. At şuraya. At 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 at. Var mı el bombası? Tamam.
Cover me!
Koruyun beni. <clears throat> Beni de koruyun. <clears throat>
Germans! Near the rubble pile! Open fire! Germans in the open! To the north! Hey, Jerry, catch this!
Hoppala, bayağı el bombası attılar oraya.
Man down! German troops! To the north! One down! Ground infantry! By that pile of rubble! Shoot those bastards!
Hoppa, el bombası.
Frag grenade!
Şöyle köşeden köşeden gideceğiz.
German infantry!
Yat yere canı sıkma.
German troops! By that pile of rubble! Open fire! Look out!
Dibimize atmışlar el bombası.
German infantry! Near the rubble pile! Cut them down! This one's from Tennessee, Jerry! Germans! Over by that car! To the northwest! Man down!
Güzel.
Infanterie! Da drüben bei diesem Auto!
It's an MG42!
Nerede? <clears throat> Nerede? Hani? Vurdum ya oğlum onu. Gelsenize. Gene biri mi geçmiş başına? Dur tek mermiyle alayım.
It's an MG40! Dropped him!
Hani? Nerede? Nereye gidiyorsunuz lan?
I'm out! Reloading!
Anam kafama el bombası attı. Allah vururum kafana. Bunu kullanamam ki. Nereye ateş ettikleri de belli değil anasını satayım.
Mann am Boden!
Destekçiler ya. Lan el bombası. Kaç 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 kaç. Bir de iki tane attılar anasını. Neyse. Ağır küfür edecektim de. Abi bu ne ya? O koskoca kalas koymuşlar önüme. Arkadaş var ya. Şu oyunlar bizi var ya. Yemin ederim çıldırtır ya. Böyle yapa yapa.
Infantry! Spears! Drop him!
Güzel.
Bei dem Schutt da! Hinter uns!
Oğlum bunun burada olduğunu bile görmedim.
German infantry! Far side of the car! Shoot those bastards! Got one! Amerikanische Infanterie! Krauts! On the far side of that smashed wall! Open fire!
Brauche Deckung! Lade nach! Es ist nur eine Frage der Zeit!
Reloading! Enemy troops around that broken wall! To the north!
Hop arabadan sekti. Kullanmaz.
Kraut grenade!
Dur iki dakika geri çekelim.
German troops around that broken wall! Out front!
<clears throat>
Zampella! Enemy infantry! Behind the supply crate! Shoot those bastards! Potato masher, run!
Al sen şu bombayı.
Over by that out front!
Al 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 al.
Potato masher, run!
Nereye kaçıyorsunuz lan? Allah vururum ha. <clears throat> Nereye sıkıyorsun? Ha deve. Bu daha iyi. <clears throat>
Amis! Im Erdgeschoss!
Get cover! Potato masher, run! I'm on it, sir! What's the matter? Not used to the enemy shooting back?
Arkadaş bir şarjör boşalttım ya bir adamın kafasına sıkmak için. <laughs>
Frag grenade! Man down! Ground infantry! Near those boxes! Take out their infantry!
Amerikaner! Erdgeschoss!
Enemy infantry! Bottom floor! In that building! Shoot those bastards!
Einer
Cannon! Get to cover!
O kadar da çektim ha.
Move!
Im Erdgeschoss!
Angriff!
Ne bağırdın sanki anonsçu ya? Sus lan.
Machine gun MG42!
Potato masher! Feindliche Infanterie!
German infantry!
Sen nereden çıkıyorsun?
Up on the second floor!
Neden çıkıyorsun? Neden sıkıyorsun diyeceğim ya, neden çıkıyorsun dedim.
One down!
Es sind Amerikaner! Neben dieser fetten Mauer da drüben, östlich von uns! Er braucht Hilfe, er wurde getroffen!
Üf. Kardeşim bir durun, önüme niye geçiyorsunuz? Aa! Abi şaka gibi ya.
Enemy infantry! Over by that car! Over to the west! Griffin, move up to the cover of that wall! Man down! German troops! Over by that car! To the northwest! One grenade going in!
Güzel abi. Bir dakika, tank geliyor. Kullanabilir miyiz acaba? Kullanamayacağız. Patlattı ya.
Britische Infanterie!
Pat explosive. Yat yere.
McCloskey's right! Corporal Taylor, we can use those flak guns against the tanks! Maneuver around the Tigers and find a clear shot! We'll keep the Krauts off your back!
Hop, buna da yerleştirdim. Çok iyi.
Over by that car! Over to the left! Get closer and mobilize those tanks! Use your explosives on the tracks!
Çok iyi. İki tankı da patlattık gidene kadar. Şimdi şu askerleri de halledelim. Çıkar kafanı.
German troops!
El bombası atıyormuş devesini.
By the barrels over there! Northwest! That's the last one! Good job, Corporal! There's still Krauts all over the place! Watch your back! Don't let your guard down! Enemy infantry! On the far side of those barrels! Cut them down! Look out! Grenade! Yes, sir!
Yes sir. Tabii önüme geçersen sonra niye öldü? Arkadaş friendly fire bilmem ne. Davalar oluyor. Başlarım davasına.
German grenade! Displace!
Enemy infantry! On the far side of those barrels!
Ya niye böyle uğraşıyorsun? Al şunu. Al ağzına. Ağzına ağzına al.
Give it up, Klaus! You think Hitler cares if you live? He ain't give a rat's ass about you! One down!
Bitti galiba.
Looks like this town is ours, fellas.
Güzel. Assemble at the rally point.
Down, company! Assemble at the rally point!
Birleşin. Assemble birleşmek, birleşmek demek.
Let's go!
At the rally point. Rally ne demek bilmiyorum. Şuradan gideceğiz. Toplamak, toplanmak gibi bir şey. Rally point, rally.
Hızlı yaptık. <laughs> Orada hızlı davrandım. İki tankı da hemen hallettim arkadaşlar. İlk sağdan gelen tank bunu patlatmıştı yani. Şunu yok etmişti. Bunu. Sonra dedim ona hemen böyle bir tekerleğinden C4 bağladım. Tekerleğinden. Ondan sonra diğerinde hem yakınken direkt ben bombasını kurdum, bitti.
Damn fine job, you guys. We took on the best troops Germany had to offer and sent them running for their mamas up and down the Rhine.
O bu kim? Colonel. Colonel.
I'm proud to serve with you men. You're all good Rangers, that's for damn sure.
Ya İngilizcem var ama arkadaşlar bunları çevirecek kadar yok ya.
Sergeant Randall? One more thing. I don't know about the gentleman part, but how'd you like to be an officer? I'm offering you a field commission as a lieutenant. Good leaders are hard to come by. What do you say?
Well, I'd be honored, sir. But the thing is, we'd be short a sergeant. A Corporal Taylor here, he might be worth looking at.
<laughs> I'll keep that in mind, Lieutenant. See to your men. Dismissed.
Evet dostlar, burada da Call of Duty 2'nin final bölümünü bitirmiş olduk.
April 16, 1945. The Soviet Red Army commences its attack on Berlin, the capital city of Nazi Germany.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün değil, pazartesi, perşembe ve pazar günleri o günlerde tam 12'de yeni yeni videolar gelmiş olacak.
Half a million soldiers and civilians alike perish in a terrible battle that lasts for nearly 3 weeks.
Arkadaşlar Call of Duty 2 serisini bitirdim.
As the Allied forces converge on Berlin from both east and west, the Nazi leadership begins to crumble under the weight of imminent defeat.
Biri bulamadım, o yüzden oynayamadım. Call of Duty serilerini böyle devam ettireceğim. Bilginiz olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
On the 8th of